Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün olanlar herkesi şok etti ve Nejla uzun bir aradan sonra hatta ilk kez yayına gelinlikle geldi ve gelinlikle Halit Necla'yı gelinlikle gördükten sonra adeta büyük şok yaşadı ve hemen Necla'ya sarılıp öpmeye başladı ve Nejla gerçekten çok mutluydu ve Aysun ise stüdyoya bağlandı fakat niyeti çok kötüydü ve Necla'ya bağıran Aysun, sen benim çocuğum hastayken nasıl oraya çıkarsın, nasıl gelinlik giyersin dedi ve o anda herkes şok olmuştu. Dün akşam Aysun'un çocuğu hastaneye kaldırılmış ve hastanede tedavisi sürüyordu ve hatta hastanede yatıyordu ve Nejla ise bugün gelinlik giymesi adeta sanki Aysun'a nispet yapıyor dedirttirdi. Çünkü biliyorsunuz Aysun'a kura çıkmıştı ve Aysun'la Doğan'ın nişanı, düğünü vardı ve ona rağmen sanki ilk başta Nejla ile Halit'in düğünü olacakmış gibi nispet yapan Nejla herkesi şok etti. Hatta tüm izleyenleri bile kızdırmıştı. Çünkü sıra Doğan'la Aysun'daydı. Yani onlar düğün yapmadan Nejla ile Halit düğün yapamazlardı. Ama gel görelim ki Necla'nın böyle giyinmesi herkesi bir kez daha kızdırmıştı. Çünkü her şeyi bilerek yapıyordu ve hatta bugün Yeter Hanım bile stüdyodaydı. Torunu sonuçta hastaydı ama o stüdyoya çıkmış ve hastaneye gitmemişti. Sorduklarında ise Nejla ile Halit'i yalnız bırakmamak için stüdyoya geldiğini söyleyen Yeter Hanım adeta torununun zaten hasta olduğunu çok iyi biliyormuş. Hatta Aysun'u arayıp geçmiş olsun dileklerinde bile bulunmuş arkadaşlar. Peki şimdi Nejla ne yapacak? Tabii ki de önce Doğan'la Aysun'un nikahını, düğününü bekleyecek. Bu cuma büyük bir düğün var. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.